Erwin Rommel, namı diğer Çöl Tilkisi. Adolf Hitler'in en güvendiği generallerinden olan ve 2. Dünya Savaşı'nın Almanya lehine uzamasında kilit bir rol üstlenen Rommel, müttefik kuvvetlerinin bile saygı duyduğu bir taktik dehasıydı. Savaş tarihi meraklılarının çok yakından tanıdığı bu isim, Hitler'le temasta olan az sayıda generalden biri olmasına karşın Yahudi soykırımına tepkili olmasıyla da Almanya tarihinde farklı bir noktada yer almaktadır. Adolf Hitler'e kariyerinin hiçbir noktasında bağlılık yemini etmemiş olan bu Nazi generali, Hitler'in en çok güvendiği komutanlardan birisi olarak orduda yükselirken, İngiltere Başbakanı Winston Churchill tarafından bile "Singapur'u kaybettik, doğudaki topraklarımız elden gidiyor. Ama savaşın tüm bu karışıklığına rağmen şunu söyleyebilirim ki en azından karşımızda Rommel gibi çok cesur ve yetenekli bir general var" sözleriyle onore edilmişti. Düşmanlarına karşı cesur hamlelerle Almanya'nın ilerlemesinde büyük bir paya sahip olan Erwin Rommel, savaş Almanya aleyhine gelişmeye başladığında da tüm komutanlar gerçekleri Führer'den gizlerken savaş alanındaki cesaretine taş çıkarırcasına olanları Adolf Hitler'e söylemekten de çekinmiyordu. Varlığıyla ordusuna güç veren Erwin Rommel, düşman cephelerindeki askerler tarafından bile ilahlaştırılırken kendisine olan hayranlığın artmaması için isminin anılması müttefik kuvvetleri tarafından yasaklanmıştı. Dünya savaş tarihine adını altın harflerle kazımış birçok komutanın aksine asker olarak doğanlardan olmayan Erwin Rommel, mühendislik mezunu genç bir Alman iken 124. Württemberg Piyade Alayı'na yedek subay olarak giriş yaptı. 14 yaşındayken birebir ölçekte planör yapabilecek kadar mühendislik becerileri olan Rommel, sivil hayata geri dönmeyi dört gözle beklediği yıllarda ailesinin baskısıyla orduda kaldı ve 1912 yılında teğmen olarak Alman ordusuna hizmet etmeye başladı. Profesyonel bir asker olarak göreve başladığı ilk yıllarda savaş akademilerinde öğretmenlik yapan Rommel, 1937 yılında yayınladığı Piyade Hücumu isimli kitap sayesinde Adolf Hitler'in dikkatini çekmeyi başardı. Adolf Hitler tarafından fark edilmesinden sonra yıldızı parlayan Erwin Rommel, ilerleyen yıllarda Adolf Hitler'i koruyan özel birliğin başına atanarak Führer ile birebir olarak temas kurmaya başladı. 1940 yılında Almanya'nın Fransa'yı işgale hazırlandığı sırada Hitler'den özel bir istekte bulunarak tank tümeni yönetmek istediğini ileten Rommel, bu isteği geri çevrilmeyince tankların efendisi olacağı süreç 7. Panzer Tümeni'nin komutanı olarak atanmasıyla başladı. Bu görev ile başarıdan başarıya koşmasından dolayı daha sonraları 7. Panzer Tümeni için Hayalet Tümeni olarak bahsedilecekti.
İlk taktik deneyimlerini Fransa'ya karşı tecrübe eden Erwin Rommel, taktiklerini iki basit hamle üzerinde temellendiriyordu. Hızlı ve şaşırtıcı olması. Namı diğer Yıldırım Savaşları. Daha sonraları katıldığı tüm savaşlarda hızlı ve şaşırtıcı olmayı gelenek haline getiren Erwin Rommel, kimilerine göre bu geleneği sayesinde sıra dışı bir komutandı. Yıldırım Savaşı'ndan kısaca bahsetmek gerekirse, bu taktik içinde tanklara hızlıca bir yay çizdirerek her taraftan düşman mevzilerine girerken hem onları şaşırtıyor hem de toparlanıp saldırmalarına imkan tanımayacak şekilde hızlı manevralar yaparak düşman mevzilerinin birçoğunu ele geçiriyordu. Bu taktiğiyle Fransız ve İngilizlere karşı birçok savaş kazanan Erwin Rommel daha sonra 15. Tümen Komutanlığı'na terfi ettirildi. 15. Panzer Tümeni daha sonra İtalya'ya yardım etmek için Libya'ya gönderilecek ve kendisine çöl tilkisi lakabının verilmesini sağlayacak olan Afrika macerası 15. Panzer Tümeni ile birlikte başlayacaktı. İtalyanlara ve Almanlara büyük kayıplar verdiren İngilizlere karşı savunma kuvveti olarak Libya'ya gönderilen Rommel, gider gitmez az sayıdaki Alman ve İtalyan askerleriyle birlikte İngilizlere karşı hücuma kalkmış ve İngiliz ordusunu geri püskürtmeyi başarmıştı. Afrika'daki çöl savaşlarında az sayıdaki kuvvetlerine toz bulutu çıkarması için motorlar yaptırdı. Hücuma bu motorlarla kalkan Rommel, büyük toz dumanları yaratarak ordusunu olduğundan daha büyük göstermek gibi kurnazlıklar ile çöl tilkisi lakabını aldı. Savaşın en kritik anlarında kendi karargahı da dahil olmak üzere nerede olduğu bilinmeyen Rommel, arabası ve haberleşme aracılığıyla en önlerde dolanır, gerektiği yerde büyülü denebilecek bir şekilde aniden belirip komutayı ele alarak gidişatı düzeltir ve yine aynı şekilde kayıplara karışırdı. En kritik anlarda sakinliğini koruyarak duruma el atmasıyla bilinirdi. Bir keşif sırasında beraberindeki askerlerle çölde arabaları bozulunca başka bir generalin arabasına geçtiler. Araç ele geçirilmiş bir İngiliz jipiydi. Rommel ve beraberindeki ekip gece karanlığında Alman atlarını ararken kendilerini bir anda İngiliz kampında buldular. Askerlerine derhal aracı durdurmalarını ve ışıkları söndürmelerini emreden Rommel, günün ilk ışıklarına kadar araçta uyudu ve sabah sakince İngiliz askerlerinin arasından geçerek Alman atlarına geri döndü. Afrika'da zafer üzerine zafer gelirken İngilizler ordularına general yetiştiremez duruma gelmişlerdi. Son olarak daha sonraları Erwin Rommel'ın da başının tatlı belası olacak olan Bernard Montgomery İngiliz kuvvetleri başına atandı. Afrika toprakları bu iki harika komutanın birbirlerine üstünlük kurma çabalarına tanıklık ederken bu iki üst düzey general birbirlerinin hamlelerini önceden tahmin etmeye çalışarak çölün ortasında adeta satranç oynuyorlardı.
Bernard Montgomery'nin atanmasıyla birlikte Afrika Savaşı Almanya için yolunda gitmemeye başlamış, ayrıca Malta'dan yapılan lojistik transferlerinin de müttefikler tarafından sekteye uğratılması Erwin Rommel'ı zor durumda bırakmaya başlamıştı. İkmal sıkıntıları yüzünden az sayıdaki ordusuyla sorunlar yaşamaya başlayan Rommel, 1. ve 2. El Alamein savaşlarında Şeytanın Bahçeleri adını verdiği taktiğiyle İngilizlere illallah ettirmeyi başarmış ve gerekli zamanı kazanmıştı. Elinde çok az sayıda mayın olan Rommel, bir mayın çevresine 10-15 tane konserve kutusu gömdürüyor, mayınları temizleyen İngilizler ise konserve kutularını da mayın sandıkları için hareket edemez duruma geliyorlardı. Rommel'ın elinde az sayıda ve ikmal sıkıntısı yaşayan ordusu, karşısında ise devasa boyutta İngiliz ve Amerikan kuvvetleri vardı. Buna rağmen çekilirken bile müttefiklere büyük kayıplar verdiren Rommel, Hitler'in kendisini mareşalliğe terfi ettiğini ve mareşallik asasının yolda olduğunu bildirdiği telgrafını okuduktan sonra yüzündeki mağrur gülümsemeyle dudaklarından tarihe geçen o söz döküldü. Asa yerine bir tümen gönderseydi çok daha makbule geçerdi. Mussolini'nin Afrika Savaşı'nın artık kazanılamaz olduğunu düşünerek İtalyan kuvvetlerini geri çekmesiyle yalnız kalan Rommel büyük bir zorlukla Tunus'a çekildi ve Afrika Savaşı'nı mağlup olarak sonlandırdı. Her ne kadar savaşı kaybetse de geri çekilirken bile daha az askeri kayıp vermek istemesi ve ordusunun büyük bir çoğunluğunu sağ salim eve götürmesi Alman halkı tarafından takdirle karşılandı. Erwin Rommel savaş boyunca yalnızca iki kez ordusunun başında olamazken bu iki seferde Alman ordusu için bozgunla sonuçlanmıştı. Afrika Savaşı sırasında savaşı kaybetmelerinde büyük bir rol oynayan yenilgiler sırasında kendi hastalığı nedeniyle 3 yıl boyunca hazırlanılan ve 3 saatte kaybedilen Normandiya çıkarmasında ise eşinin rahatsızlığı nedeniyle Berlin'deydi ve bu iki savaşta Alman orduları için büyük bir bozgundu. Erwin Rommel, Tunus'tan Almanya'ya dönerek Führer'e rapor verdi ve savaşı kaybettiklerini bizzat iletti. Bu rapor karşısında deliye dönen Hitler, Afrika'ya dönüp savaşa devam etmesini isterken Erwin Rommel dik duruşundan taviz vermeyerek reddetti ve gerçekleri Führer'in yüzüne vurdu. Olan bitene yakından şahit olan diğer generaller ise bu tutum karşısında Erwin Rommel'ın görevden alınacağına kesin gözüyle bakarken Adolf Hitler aynı yıl Erwin Rommel'ı Fransa kıyılarındaki orduların başına getirdi. Orduların başına geçer geçmez karşılaştığı manzarayla şoka uğrayan Rommel, müttefik kuvvetlerinin Fransa kıyılarından çıkarma yapacağının bilinmesine rağmen sahillerde bir hazırlık olmadığını gördü.
Hitler ve daha önceki generaller sahillerden çıkarma yapılmayacağını düşünerek hiçbir önlem almamış, çok geride olan ve Atlantik Duvarı adı verilen yapılara önem vermişlerdi. Bu fikri aptallık olarak adlandıran Rommel hemen sahillere direnç noktaları oluşturarak ilk iş olarak tankların inememesi için engelleyiciler inşa ettirdi. Tamamen savunmasız olan Fransız sahillerini müttefiklerin bot basması halinde bir daha engellenemeyeceklerini düşünen Rommel sahile yaklaşık 50 milyon tane mayın döşetti. Afrika'dan sonraki ikinci bozgun olan Normandiya hezimeti Rommel hasta işinin başında Berlin'deyken gerçekleşti ve Almanya büyük bir yenilgi aldı. Her bir Alman askerine karşılık 60 askerle hücum eden müttefikler çok kanlı geçen bu savaşı kazanarak Almanya'ya çok büyük bir darbe vurdu. Erwin Rommel'ın savaştan önceki tüm öngörüleri tutmasına karşın yeterli direnci oluşturamamaları sebebiyle Nazilerin 3 yıldır hazırlık yaptığı savaş yaklaşık 4 saatte kaybedildi. Kıyıların kaybedilmesinin ardından müttefik kuvvetlerinin ilerleyişini durdurmak için ordularının başında olan Rommel, 6 Haziran 1944 tarihinde İngiliz bombardımanı sırasında yaralanarak Fransa'da bir sahra hastanesinde tedavi görmeye başladı. 20 Temmuz'da ise Adolf Hitler, karargahında bombalı bir suikaste uğrarken birçok Nazi generali hayatını kaybetti. Ancak Hitler şans eseri hayatta kalmayı başardı. Siyah Orkestra adındaki muhalif bir grubun gerçekleştirdiği saldırı sonrasında aralarında subay, general, sivil ve politikacı dahil 5000 kişi yargılanarak idam edildi. Alınan ifadeler sırasında bir kişinin yaşanan olayda Erwin Rommel'ın da dahilinin olduğunu söylemesi sonrası Erwin Rommel halka açık mahkemeler yerine gizli bir komisyon tarafından yargılanmaya başlandı. Rommel'ın Siyah Orkestra grubuyla hiçbir bağlantısı ispat edilemezken bazı asker ve subaylar ifadelerinde Rommel'ın Hitler sonrası kurulacak olan hükümette bakanlık görevi talep ettiğini iddia etti. Söylentiler ve sözlü ifadeler dışında Erwin Rommel'ın suikast girişiminde rol aldığına dair hiçbir kanıt ve belge yoktu. Ordu içerisindeki yükselişinden ve Hitler'e olan yakınlığından dolayı sevilmeyen Rommel, kendisinden nefret ettiği bilinen bir komisyon tarafından yargılandı. Hitler de dahil olmak üzere komisyonun tüm üyeleri halk tarafından çok sevilen Erwin Rommel'ın idam edilmesinin Hitler'e olan inancı zedeleyeceği endişesiyle Rommel'ın idam edilmemesi yönünde oy kullandı. 14 Ekim 1944'te askeri komisyon ve Hitler'in görevlendirdiği iki general Erwin Rommel'ın kapısını çaldı. Askerleri karşısında gören Rommel, üniformalarını giyerek eşine son kez sarıldı ve askerlerle birlikte evden ayrıldı.
İki general, bir şoför ve Rommel askeri araca binerek hareket etti. Araç 1 kilometre yol aldıktan sonra dururken generallerden biri ve şoför dışarı çıktı. Erwin Rommel kendisini yargılayan komisyon üyelerinden olan general ile araçta yalnız kalırken General Rommel'a o teklifi yapmaya başladı. Kendisine bir silah uzatan general, Rommel'a intihar etmesini, eğer etmezse halk mahkemesinde yargılanarak kurşuna dizileceğini ve tüm onurunun zedelenerek vatan haini olarak öleceğini söyledi. Ailesinin bu yüzden hiçbir haktan yararlanamayacağını belirten general, eğer intihar ederse ailesine sahip çıkılacağının garantisini Erwin Rommel'a vererek araçtan indi. Kısa bir sessizlikten sonra silahı başına dayayan Erwin Rommel tetiği çekerek hayatına oracıkta son verdi. Almanya'nın ve dünya savaş tarihinin gördüğü en büyük komutanlardan birisi olan çöl tilkisi Erwin Rommel 53 yaşında hayata gözlerini yumdu. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.